Aa, merhaba. <laughs> Bi Değişik Dikiş Okulu'nda bugün biraz sıkı bir ders çalışacağız. Bi Değişik Dikiş Okulu'nda bugün biraz detaylı bir etek yapacağız. Bu sefer belden aşağıya uzayan, istediğiniz uzunlukta seçeceğiniz, kendi belinize göre ayarlayacağınız, arkası ve önü iki parçadan oluşan, toplamda üç parçadan oluşan önden düğmeli bir etek yapacağız. Eteğin ilham kaynağı benim eski bir ikinci el aldığım bir etek. Bu eteğin aslında kalıplı bir etek. Arkasında pensleri var. İşte belinin üzerinde bir sürü aparat var. Yandan cepleri var. Bu biraz daha gelişmiş bir, biraz daha ileri seviye bir etek. Hani dikiş detayları anlamında gelişmiş. Şimdi cep çalışması var, arkada pensi var. Dolayısıyla bir kalıpla çalışmak gerekir. Ama bunu biz basit, sadece büzgülerle teknik olarak önde iki parça, arkada bir parça olacak şekilde üç parçadan oluşan bir etek halinde yapacağız. Bel ölçümüz ve bir etek uzunluğuna ihtiyacımız var. Onu birazcık kağıtta önceden çalışarak tamamen toparlayabileceğimizi düşünüyorum ben. Hadi biraz zorlayalım. Tanıştırayım. Bedia. Yani kendisinin bir sürü adı oldu. Ortaya bir soru olarak yönelttim. Bir sürü tatlı arkadaşımdan öneriler geldi. Bedia'yı Gonca önerdi. Bir de bir şiiri var uzun. Şiiri aşağıya bırakırım. Burada okumayayım, o kadar iyi değilim. Ama çok tatlı geldi ismi. Nasıl öbürünün Rukiye. Rukiye de çok öneri olarak geldi ama Rukiye zaten büyük ablamızın. Onun şimdi adını tekrar değiştirmeyeyim. Bedia'yı tanıtayım ama Bedia zaman zaman Eliza olacak, <laughs> zaman zaman Isabella olacak. Konuya göre kendisini değiştirebileceğimizi düşündük. Küçük bir model bize yardımcı olacak. Ben burada büyük bir parça dikmeyeceğim. Hem ona hazırlanmak hem de onu burada prodükte etmek çok kolay olmuyor. Daha pratik ilerlerim diye. Siz benim ondan ölçü alma yöntemimi takip ederek kendinize ya da yapmak istediğiniz modele doğru çalışabilirsiniz. Biraz daha kompakt, böyle toparlak bir halde çalışmamıza yardımcı olacak Bedia'cığım merhaba. Şimdi efendim bir de az önce gösterdiğim eteğin kağıt üzerindeki halini birazcık çalışalım istiyorum. Çok ideal ileri bir çizimden bahsetmiyorum. Modellemek için aşağı yukarı bir karalama yapın. Benim de başarılı sayılmayacak bir çizimim var. Ama eteğin en azından şurada gösterdiğim tırtıklar büzgüsünü, şu kesit belini, öndeki bu dilim çizgi, önden düğmeli, kapaklı olduğunu, iki cebini anlatıyor. Bir uzunluğu var, bir genişliği var. Buradan yakalayıp boyut düşünebiliyoruz. Bir de bu eteği parçalı halde düşünmeye çalışıyoruz. Yukarıda, yani bu eteği oluştururken biz hangi kumaş parçalarını keseceğiz, hangi parçaları ölçerek hesaplayıp keseceğiz ve kaç parçadan oluşacak, onları da teker teker birazcık açıyoruz. İşte bel için bir bel bandı, eteğin arkası için ve önü için iki ayrı parça. Bunların hepsini cebi sonraki operasyon olarak koyacağım.
Opsiyonel zaten. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Temel ölçüde ihtiyacım olan Bedia'nın bel ölçüsü 37 santim. Kendi bel ölçüsünü koyun. Bir de etek boyu. Etek boyunu da yine bel hizasından. Ben buraya alıyorum bel. Hazırlığımı yaptım. Şimdi yavaş yavaş Bedia'nın arkası ve ön parçaları için hangi ölçüleri alacağım ve nasıl parçalar keseceğim bunu göstereceğim size. Şimdi minnoş eteğimizi şöyle koyalım. Şimdi bel çevresi hazırlayacağınız bel bandı için gerekli. Yani bel bandını 37 santimlik bel için ölçüyorsunuz ama bel kemerinde şöyle bir 2 santim, gerçek bedende 4 santime yakın olabilir. Bir bindirme payınız olacak. Dolayısıyla kemerinizin baştan sona gelişi 39 santim. Rakamların Bedia'nın rakamlarıdır. Bu parça kaç? Sonra yüksekliğini düşünüyorum bu kemerin. Kaç santim olacak? İşte 2 santim. Normal bedende 4 santim olabilir. Ön beden. Tabii şu arkadan başlayalım. Belişin arkasından. Belinizin, yani bedeninizin yanından, yan ortasından bir çizginiz olsun hep. Arka beli ve ön beli ayrı düşünün. Arka belinizin genişliği ve ön belinizin genişliği biraz daha farklıdır. Ön belde karından kaynaklı bazı genişlikler olabilir. Arka beden zaten bedenin de daralmasından dolayı bel ölçüsünüz biraz daha daralır. Bedia'da da öyle. Mesela arka bedeni 17 santim. Ön bedeni ise 20 santim. Onu nereye not etsem? Dur şuraya yazayım. Şimdi bu iki tane ölçü bize şöyle bir şeye yarayacak. Arka bel için 17 santime düşüreceğim bir etek payı, etek parçası keseceğim. Ön bel için de, yani ön taraftaki parça için de 20 santime düşecek. Fakat ön beli iki parça halinde düşünüyoruz. Yani buraya 10 santim, şuraya 10 santim.
İndirdiğimizde 3 tane parçanın santimleri elimizde. Bu ölçüleri aldıktan sonra düşünmeniz gereken tek şey 17 santim ne düşecek bir etek için büzgüler yapacağız ya hem arkada hem önde. Kaçar santim genişletebilirim? Mesela 25 bence yeterli. Çok büzgülü olmasın. Keseceğim parçanın genişliği 25 santim. Ön için keseceğim parçanın genişliği. Bir de burada şu bindirmemiz var ya, etekte de gördüğümüz gibi. Üst üste biniyor. Şurada da bir 2 santim, 3 santim payımız olacak hep. Onu da birazcık ekleyerek düşünün. Mesela 10 santim hem büzmesi için biraz arttırıyorum 15 santim. Hem de pay için arttırıyorum 17 santim. Yavaş yavaş adım adım gider ve sayıları not ederseniz bir sonraki aşama için ön hazırlığınız olmuş olur. Şimdi kesim için parçalarımın rakamları var. Kumaşı hemen getiriyorum. Pardon bitiş. Kağıtta yaptığım hazırlığı kumaşta birazcık hesaplı yerleştirerek yapacağım. Çalışayım, sonra da ne yaptığımı anlatayım. Şimdi kumaşın katlı olan yerinde 12,5 santim hesaplayarak bir dikdörtgen çizdim. Bu 25'e 35, 30 santim, 25 santim genişliğinde 30 santim uzunluğundaki arka eteğim için. Katlı yerinde olduğu için yarısını düşündüm. Kumaştan tasarruf ve kesim için rahat rahat çalışmak. Yanlarda kullanacağım parçayı kat yerinde bir kere hesap ettim. Böylece bir kere keseceğim. İki tane parça edineceğim. 17 santim genişliğinde ve 30 santim uzunluğunda.
Bir de kemer kesiyorum hemen. Dikiş paylarıyla birlikte düşünerek arttırıyorum kemerin genişliğini. Ve tam bel çevresi bindirme payıyla birlikte hesap ettiğim haliyle yine kat yerinde olduğu için yarısını burada rakamsal olarak hesap ediyorum. Şimdi ön için 2 grafiğimi şimdi bir de bu da parçalı haliyle görelim. Hemen kesim sırasında ihtiyacım olan tela hazırlıyorum. Bel kemerim kadar bir genişlikte tele ihtiyacım var. 3 parçası hazır. Şimdi büzgüyle bu etekleri hazırlayacağım. Sonra kemere birleştireceğim. Büzgüye girişmeden önce yapacağım bir şey var. Eteklerin yanlarını birleştirip belini birlikte büzeceğim. Kemerimi adapte edeceğim. Bir küçük hatırlatma vereyim. Biraz cesaret ederseniz eğer yapabilirsiniz. Şöyle ortaya katlayın. Sanki eteğin bitmiş haliymiş gibi. Şöyle de bir katlayın. Görmüş olduğunuz kenar eteğin iki kenarı, iki yanı. Bu yanı birazcık yuvarlarsanız çok az, hiç böyle tedirgin olmayın hesabına. Şöyle hafiften içeriye doğru oymaktan bahsediyorum.
Ama 2 ile 4 santimden daha fazla değil. Şöyle hafiften oyarsanız eteğe birazcık da bele doğru kavis vermiş olursunuz. Aşağı doğru açılmasını sağlarsınız. Bu minnacık detay eteği böyle kütük gibi belinizden indirmez ya da hırt diye böyle <laughs> hırt diye kabartmaz. Ama hafiften böyle yavaş bir dokunuş yapar. Şimdi tekrar sıralamayı rahat kontrol edebilmek için açıyorum. Tersten parçaları birleştiriyorum. Dikişlerini geçip büzgülerini hazırlıyorum ve kemere adapte ediyorum. Büzgü hazırlamayı ve kemer adaptasyonunu kendi videoları var detaylı. Bir kere daha hatırlamak isteyenler, ilk defa bu videoyla bakanlar geriye dönebilirler. Bizde dersler biraz üst üste inşa ediliyor. Kafanıza takılmasın. Nereden sıçrıyoruz diye. Yes. Roket. Roket atar. Bir yine üzerinden geçeyim kemer ve büzgü meselesinin. Eteği büzdüm. Büzgülü bir şekilde kemere taktım. Dışarıdan diktim, içeriye kapattım. İsterseniz üzerinden dikersiniz, isterseniz elinizle bastırırsınız. Şimdi tamamen hızlı ve pratik göstermek için. Neden o toplu iğnelerim burada değil?
Dikerken çıkartınca oraya koyuyorsun ya.
Papuç kadar değil. <laughs>
Kötü bir şey söylemedim ki. Sebebini söyle.
Yok ya, şaka yapıyorum. Tamam. Bunu da böyle koyduk. Tamam, böyle idare ettik zaten. Sanki cime böyle dikilmiş gibi olsun burada. Etek hazır. Şu haliyle göstereyim. Efendim eteğimiz aslında hazır. Bir en son şu dışarıdan büzgü dikişlerini sökelim. Hatta şöyle ton tonlu yapalım ki düğmeymiş gibi gözüksün. Bu birinci düğmesi. Bu ikinci <laughs> düğmesi. Bu da üçüncü düğmesi. Hadi bir tane daha düğme koyalım. Hop. Üçüncü düğmesi.
Rükiş'in, ay dilim sürçtü. Bedia'nın ilk biraz daha hesaplı eteği mi? Ne diyelim bu eteğe ya?
Ekonomik.
Ekonomik eteği. Çiğ. Çok güzel oldu. Tatlış oldu. Ne yapıyorsunuz? Belinizin çevresini ölçüyorsunuz. Arka belinizi, ön belinizi ayrı ayrı hesap ediyorsunuz. Arka belinize bir parça, ön belinize iki tane dilim hazırlıyorsunuz. İkisine de, yani iki tarafa da büzgü için ekstra parçalar ekliyorsunuz. Bindirme paylarınızı unutmuyorsunuz. Bunların hepsini önce benim gibi bir kağıtta not edip ondan sonra kumaş parçalarınıza, kumaş parçalarınızı birleştirdiğinizde de prova ile yapıp son bir hale getiriyorsunuz. Oluyor yani, çok pratik, acayip kolay yani, yapmaz. Çok güzel yaz eteği. Şık da yani. Ben niye bu kadar hep mavi giyiyorum <laughs> atölyede? Bu renkle bir şey oldu, havalı oldu. Öyle Bedia'yla bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın. Esen kalın. Çok güzel bir final. Kelimesi. Esenlikler dilerim. Esen kalın.